Başlıyor muyuz Asaf? Başlıyoruz. Şimdi ne yapacağız? Şimdi onu buna batıracağız. Batır. Tamam. Şimdi buradan siyaha sür. Siyah. Siyah. Evet. Sür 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 sür. Sür. Şimdi buraya deftere sür. Bak. Aa, gördün mü? Bir daha siyaha sür. Bir daha siyah. Buna buna. Suya sok. Tamam. Siyaha sür şimdi. Siyah. Sür böyle. Sür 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 sür. Aa, bak ne güzel boya yapıyor Asaf.
Ne?
Şimdi al, fırçayı yıkayalım. Sok içine fırçayı. Sok. Salla biraz. Sür böyle. Tamam. Şimdi kırmızıya sür. Kırmızıya sür. Kırmızı, evet. Çok sür kırmızıya. Çok sür, olmadı bak, olmadı. Biraz daha kırmızıya sür. Sür kırmızıya. Bak böyle. Ver bana. Bak. Böyle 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 yapacaksın. Tamam mı?
Hı.
Böyle. Sonra böyle süreceksin bak. A, A, saf.
Ne?
Tamam. Hadi bakalım.
A.
Şimdi sür kırmızıya. Kırmızıya sür. Sür buraya. Kırmızı. Evet. Buraya sür onu. Aferin.
Baba.
Tamam ama biraz az az batır. Tamam. Şimdi sür kırmızıya. Önce kırmızıya sür. Kırmızı. Bura. Kırmızı. Bu mavi. Ha, maviye sürdü Asaf.
Kaçıyor. Kaçıyor.
<laughs> Ne yapıyorsun sen? Ne yapıyorsun Asaf? Sulu boya mı yapıyorsun? Tamam, bunu da değiştirelim. Bak, böyle boyaya süreceğiz. Bak böyle. Mavi. Bu ne renk Asaf? Mavi. Sen elini sürme, elini sürme. Bak al.
Suya sok biraz.
Hı?
Biraz suya sok. Aa,
Hı.
suyu boyadı Asaf. Buradan sarıya batır. Sarı. Evet. Çok suya sokma ama bak böyle getir sarıya. Sarıya böyle tut. Şöyle. Bak.
Hı. B.
Evet. Boya şimdi. Boya. Buraya. Aa.
Ya.
<laughs> Yeşil.
G. Ya.
Yeşil.
Mm.
Uuu. Buraya. Şimdi kırmızı.
He.
Kırmızı.
Ya.
Kırmızı buraya. Kırmızı. Masaya sürmek yok. Kağıda süreceksin. Evet.
Baba.
Değiştirelim mi? Hop. Ver biraz da ben yapayım.
Baba.
Ah baba. Bak böyle boyayacaksın. Bak. Asaf. Ne yazacağız buraya?
Ka.
A. Bir tane A yapalım kırmızıdan.
Baba.
Tamam, vereceğim. Sarıdan da bir tane S yapalım.
Baba.
Al.
Hı.
Evet.
Hı.
Sok. Boyaya da sor. Boyaya da sür. Asaf. Asaf.
Hı.
Boyaya da sür.
Ka.
Evet.
Ya.
Hey.
Evet. Sür. Oo, çok güzel oldu. Biraz da ben süreyim. Bu ne? Lacivert. Suyu bırak ama suyu bırak. Suyu hayır. Dökülmez su. Bak. Al bunu sür. Ne oldu, ayağın mı acıdı? Tamam. Hadi. Sür. Siyaha sür. Siyah. Sen mi süreceksin? Ben mi süreyim?
Oh, babacığım.
Aa. Siyah. Bak. Hop.
Hey.
<laughs> Gördün mü? Hop. Sen de yap. Al. Al.
Oh. Hey.
Evet. Ayağım mı acıyor? Dur bakayım. Tamam.
Oh. Oh.
Tamam, bunu da değiştirelim.
Baba de.
Dökülmez su. Sen bunun içine sok. Sonra buradan boya al. Hadi. Elini sürme ama fırçayı süreceksin. Ben süreyim mi? Bak. Yeşil.
Baba, ah, babacığım.
Tamam, ondan da alırız. Önce bundan sür.
Ah, babacığım.
Al.
De, de.
Önce deftere sür.
Ah.
<laughs>
Yeah.
Ne oldu? Ayağın mı acıyor? Üü, çok güzel oldu. <laughs> Aa, kırmızı. Uva. Elini sürme. Asaf boya mı yapıyorsun?
Baba, oh.
Hangisi? Hangisini istiyorsun?
Huh?
Bunu mu?
Huh?
Aa, kırmızı.
Uh.
Al. Buraya sür.
Anne görürse kızar sana ama. Oraya sürmek yok. Kağıda sür buraya.
Baba aa.
Bitti.
Baba aa.
Hadi bir el salla, bitti. Bitti de. El salla. Bir tane el salla, bitti de.
Bitti.
<laughs>